Onu, onu şey yaptıktan sonra şunu bir açın içini görsün arkadaş. Mesela dargına
Baksana. Kapalı hangisi onu at.
Hüseyin o uzunları koy da hafif bir. Bu evet, bu dünyada ender el işçiliğine olan bir ürün bu.
Çok fazla da yok.
Ee, bizim aşamamız burada ocaklarımızda ham bakır olarak gelir bize. Ee, kalayla beraber karışıyor, özel bir metal oluşturur. Beş, belirli aşamadan sonra en son bitiş halini müzik aleti olarak, bir zil olarak ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor. Bütün hepsi oradan.
Ocaklardan geçiyor, buraya tavalara döküyor, sonra e, silindirlerimiz var, tekrar fırınımız var, fırından çeşitli aşamalardan sonra en son elle beraber dövülmeli, e, el işçiliğiyle yapılan bir işlemden geçiyor. En sonra e, üzeri temizlendikten sonra bu hale geliyor. E, fragmanını gördük tabi, bize onlar daha önceden e, daha şeylerini gönderdiler bize, çekimden sonra gönderdiler bize, gördük. Fragmanı da daha sonra gördük tabi. Dünyanın her yerine alıcı var ürünlerimiz. E, bizim günlük ürünümüz ürettiğimiz zaten bunun en fazla elli tane. elli adet olduğu için, el yapımı olduğu için e, o yüzden e, talebi de çok oluyor. Önümüzdeki pazar günü mesela Amerika'ya fuara gidiyoruz, Los Angeles'ta. Yılda bir sefer oluyor da. Ondan sonra Almanya'da.
Müzik aleti.
Müzik aletleri olarak. E, orada bu el ürünlerimizi orada teşhir ediyoruz yine, gösteriyoruz herkese. Göster kameraya.
Tamam başkanım, getireyim mi yirmisi?
Tamam. Gel.